SPK ile KOSGEB arasında finansal okuryazarlığın yaygınlaştırılması için protokol imzalandı.
Sermaye Piyasası Kurulu KOBİ'lere finansal okuryazarlık eğitimi verecek. SPK ile KOSGEB arasında finansal okuryazarlığın artırılması için işbirliği protokolü imzalandı.
İşbirliği protokolü ile KOBİ'lere finansal okuryazarlık, girişim sermayesi pazarı, kitle fonlaması, muhasebe ve sermaye piyasası araçları konularında farkındalık oluşturmayı hedefliyoruz.
KOBİ'lerimizin finansal okuryazarlık anlamındaki yetkinliklerinin düşük olması. Birçoğu bu konuda ya bilgi sahibi değil ya da eksik bilgi sahibi. Dolayısıyla biz bir taraftan teknik anlamda destek vermekle uğraştığımız, çalıştığımız KOBİ'lerimize diğer yandan finansal okuryazarlık tarafında da destek vermemiz ve onların gelişimine katkı sunmamız ve bu alanda da uğraş vermemiz gerektiğine inanıyoruz.
Öte yandan KOSGEB bugüne kadar 1,3 milyon işletmeye 183 milyar lira destek verdi. Son bir yılda ise 90 bin işletmeye 28,5 milyar lira kaynak sağladı.